Bir kaynak vardır. Bu kaynağa muhabir gönderilir e, haber müdürü tarafından. E, Bu kaynak üzerine muhabir haberi yapar, daha sonra editöre getirir. Haber müdürünün istediği gibi olmuştur, olmamıştır, bunlar incelenir. Editöre geldikten sonra sayfa sekreterliği, eğer geleneksel gazetecilik yapıyorsak işlerler konuyu e, ve daha sonra en son yazı işleri müdürlüğüne gider konu ve daha sonra yazı işleri müdürlüğünden geçtikten sonra yayına alınır. E, Burada önemli olan şey muhabirden gelen haberin e, birebir doğru olması ve e, ihtiyaçları karşılaması önemlidir. Ben kadersel olarak maalesef çok kısa bir süre muhabirlik yapabildim ve daha sonra içeriye geçmek durumunda kaldım. Ama benim de yaptığım bir çevre gazete haberi vardı. Zamanında Karaburun'da reslere karşı yapılmış Karaburun Kent Konseyi'nin önderliğinde, meslek büyüklerim daha iyi bilirler. Çok güzel bir direniş hikayesi vardı. Çok fazla res olmasından dolayı Karaburun Kent Konseyi önderliğinde tüm halk ayağa kalkmıştı ve artık daha fazla res istemiyoruz diye isyan etmeye başlamışlardı. O dönemde muhabirlik yapıyordum ve haber müdürüm oraya gidip e, süreçleri izlememi, süreçleri takip etmemi ve buna ilgili bir haber yapmamı istediler. Ben de aldım e, fotoğraf makinemi ve gittim. E, belediye başkanından e, Karaburun Kent Konseyi'nin e, başkanlarından, yöneticilerine, halka kadar herkesle birebir konuştum. Neden istemiyorsunuz, nedir, ne değildir? Burada bir önceki çalışmada da konuştuğumuz gibi e, ve hepimizin konuştuğu gibi tek bir eksik var bu haberde. E, resleri yapan şirketlerle, kurumlarla konuşmadım. Onlarla da konuşup onların da bilgisini almakta fayda var. Çünkü e, her ne kadar e, hangi tarafta olduğumuz belli olsa da karşı tarafın da görüşünü almak, onları da dinlemek durumundayız. E, fakat zaten biliyorsunuz haberin burada detaylarını verdim. Ee, önemli olan iyi fotoğraf çekmektir. Buradaki fotoğrafları görüyorsunuz. Yani konuşan kişilerin fotoğraflarının yanı sıra direnişten fotoğraflar çekmişiz. Ve Karaburun'un neden önemli olduğunu ve bu reslerin Karaburun'a ne kadar zarar verebileceğini de mutlaka haberde işlememiz gerekir. Ee, siz muhabir olarak bunları işleyip e, haber merkezine getirdiğiniz anda haber merkezinde zaten farklı değerlendiriliyor ve ona göre bir ilgi çekici başlık, ona göre e, habere e, belki sizin o anda haberin içine çok fazla girmenizden dolayı göremediğiniz, haber müdürünün dışarıdan bir gözle e, biraz daha tarafsız tırnak içinde söylüyorum, bakmasıyla daha güzel bir başlık atma veya haberin içindeki başka bir noktayı daha çok öne çekme ve spota alma, başa çekme imkanı olabilir. Bu anlamda tabii ki de ortaklaşa çalışmak haber merkeziyle çok önemli bizler için.
Ben muhabirim, bu haberi böyle yazdım, illaki böyle çıkacak diye diretmeyi haber merkezinde çok da güzel karşılamıyoruz. Ama tabii ki de hiç kimsenin doğrusu her zaman doğru değildir. Bazen de muhabirlerin getirdiği çok güzel haberleri haber merkezinde de mahvedebiliyor haber merkezindeki arkadaşlar. Birçoğumuz yaşamışızdır maalesef. Ee, dediğim gibi bu çok basit bir başlık, doğama dokunma. Hele de Özer Bey'in başlıklarını gördükten sonra şu anda bunu göstermekten birazcık utanıyorum ama çok eski bir haber bu. Ee, iki bin on üç yılında yapılmış bir haberdi. Ee, ama e, yine de başlığa baktığınızda ne haber okuyacağınızı anlamanız açısından bazen basit başlıklarda kullanarak e, bu haberi kimin okuması gerektiğine karşı e, net bir mesaj da verebiliyorsunuz. E, aynı zamanda yazı işleriyle ilgili konuya gelecek olursak da fotoğraf çok önemli biliyorsunuz. Özellikle geleneksel gazetecilik ve internet gazeteciliğinde günümüzde. E, sayfa hazırlarken dekupelerin kullanımını görmüşsünüzdür bu haberlerde. Deküpeler de okuyucunun sevdiği kullanım tarzlarıdır gazetelerde genelde. Ee, biz genelde saha gazeteciliğini, çevre eğitim gazeteciliğini tabii ki de çok daha seviyoruz. Yerinde haber yapmayı her türlü gazetecilikte tabii de çok seviyoruz. Fakat günümüz çağında internet gazeteciliğinin çok yaygınlaştığını hepiniz biliyorsunuz. Ve bu durumda bazen bazı haberleri, haberlerde gazete bir sonraki günü beklediği için bir sonraki günü beklememek amacıyla daha hızlı aksiyon alabilmek için ÇED raporlarını daha hızlı e, haber olarak verebilmek için muhabire ve karşı taraf okuyucuya ÇED raporları e, çok fazla kullandığımız, haber merkezi ve yazı işlerinde çok fazla kullandığımız raporlarda. Neden çok fazla kullandığımız raporlarda? Çünkü ÇED raporları e, gördüğünüz gibi e, burada Çevre, Çevre Bakanlığı'nın sitesinde her zaman yayınlanır ve buradan detayları yanında detay yazan köşeye tıklayarak görebilirsiniz. Mesela burada İzmir seçiyorsunuz ve İzmir e, ilçelerinde o tarihlerde hangi ÇED raporları verilmiş, verilmemiş, onaylanmış, onaylanmamış bunları görebiliyorsunuz ve buradan haber çıkarma şansınız da var. Fakat bu haberleri yaparken şurada şu olmuş, şu ÇED raporu onaylanmış, onaylanmamış diye verdiğinizde bizim için çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Bu olayın öncesini, sonrasını, daha önce bununla ilgili verilmiş bir ÇED raporu var mı ya da onaylanmamış bir ÇED raporu var mı? Bunları da araştırarak haberi verdiğinizde haberi zenginleştirebilirsiniz ve zenginleştirdiğiniz takdirde haber tamamen başka bir boyut kazanır. Dediğim gibi en sağda detaylar vardır. Detaylara tıkladığınızda bu şekilde projenin özeti çıkar. Eğer ki projenin devamını detaylı bir şekilde görmek istiyorsanız bu şekilde P D F dosyasından da ne olduğunu görebilirsiniz. Her projenin tüm detaylarının yazdığı bir dosya vardır. Burayı teker teker okuyup buradan sizin işinize yarayacak bir haber yakalama şansınız da var. Saha gazeteciliğinin yanı sıra bilgisayar başında yapabileceğiniz bir e, çevre demeyeyim, e, çevre diyebilir miyiz Özer Hocam bilmiyorum ama bu gazetecilik şekli için. Yani ÇED raporları üzerinden e, hiç olmazsa bilgi sahibi olmak ve haberin bu şekilde buradan alarak devam ettirip sahaya çıkıp sahada devamını yapabilme şansınız mümkün. O şekilde.
Mesela birlikte çalıştığımız arkadaşlarımızdan biri var. Tenzile Aşçı tanıyanlar tanır. Çok güzel ÇED raporları üzerinden haber yapardı. Ee, birlikte çalıştığımız dönemlerde, şu anda bizde değil maalesef, yaptığı bir haber. İlki iptal edilmişti, sanayi devinde ikinci başvuruda bizde. Şimdi, e, e, raporu onaylanmış bir e, sanayi şirketi var. E, eğer ki muhabir arkadaş ilkinin iptal edildiğini bilmeseydi bu haberi bu şekilde verme şansını yakalayamayacaktı. Fakat muhabir arkadaş ilkinin iptal edildiğini bildiği için bu başlığı atabilme şansını yakaladı ve aynı zamanda haberin sürecini ilkinin iptal edildiğini, ilkinin neden iptal edildiğini, aslında neler olduğunu, neler yaşandığını, yaşandığını ve ikinci başvuruda nasıl onayı aldığını anlattı burada. Ve daha sonra da zaten okuyucuya vermesi gereken her şeyi verdikten sonra okuyucunun birazcık da takdirine bırakıyor konuyu. Çünkü Tenzile Aşçı,
Muhabirin adını söyler misiniz?
Ankara'da şu anda.
şu an Ankara'da haber ajansı. Hava Sanayi ve Tıbbi Gazlar İhtisas Enstitüsü A Ş Ala'nın Bozköy Mahallesi'nde hayata geçirmek istediği ancak ÇED süreci iptal edilen sıcak hava derme tesisi için bakanlıktan vize çıktı diyor. Daha önce e, iptal edilmiş, onaylanmamış bir raporun şu anda neden onaylandığıyla ilgili duruma bir bakmak lazım. Nasıl onaylandığıyla ilgili duruma bir bakmak lazım. Ki genelde e, ÇED raporlarının çoğunda şöyle bir şey görüyoruz. Burada yapılamayan şey şurada yapılabiliyor. <laughs> Yani genelde değil mi? O şekilde onaydan geçiyor. Yani böyle bir iki kilometre, üç kilometre.
Şimdi aynı yerde de yapabiliyorsunuz siz.
Aynen. Yani bir iki tane kural değişti mi bir şekilde o raporu alıyorlar yani. Bir şekilde hallediyorlar.
Daha üzerinde bir değişiyorsunuz.
Ama hani yani çevreyi etkileyen, şu bölgede çevreyi etkileyen şey bu bölgede etkilememiş mi oluyor? Onunla ilgili kimsenin bir bilgisi yok. Bir şekilde alınıyor yani o rapor. Ee, ağır sanayi ve zehir bölgesi haline gelen Aliağa'da diye habere başlamış. Mesela burada habere biraz yorum katmış. Bu birazcık muhabirlerimizin e, tercihiyle alakalı. Bazı arkadaşlarımız hiç, hiç yorum katmadan haberi direkt verirler. Bazıları kendi yorumlarını katarlar. Bunun yanlış bir yorum olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ağır sanayi ve zehir bölgesi olarak Ala'yı bence gösterebiliriz İzmir'de. Hepinizin de bildiği gibi maalesef böyle bir sıkıntımız var Ala bölgesinde. Ee, dediğim gibi e, haberi yazıyor ve haberi yazdığında e, öncesindeki e, şu şekilde göstereyim. E, raporların yanı sıra sonrasındaki raporları da habere bu şekilde e, alıp raporun belgesiyle birlikte veriyor ki e, böylelikle okuyucu bunu görsün ve okuyucunun ne olup ne bittiğini öncesini ve sonrasını bilsin ve haberi buna göre değerlendirsin diye. E, İkinci başvuruda onay geldi diye bir ara başlık atmış, önce olayı anlatıp. İkinci başvuruda onay geldiyse e, yine hayvancılığa ve tarıma bölgede zarar vereceğini vurgulamış. Bu yapılacak olan e, projenin e, fakat aynı zamanda e, Onay verildiğinde yazmış. Maalesef böyle bir durum var ve e, tesis uzaklaştı diye yine az önce bahsettiğim konu. İlk proje bakanlıktan onay alamayınca Hadane tesisi Bozköy'ün daha uzağında bir bölgeye taşınırken tesisin önceki başvuruda kapasitesi bir milyon iki yüz elli bin ton olurken iki milyon beş yüz bin tona çıkarılmış kapasitesi. Bu da haberle ilgili dikkat çekecek maalesef ayrı bir ayrıntı, çünkü burada bir kapasite artışı da var aynı zamanda. E, projenin güncel bedeli sekiz yüz kırk yedi milyon lira. E, bunu da tabii ki de okuyucunun takdirine bırakıyoruz. Çok büyük rakamlar konuşuluyor ama çevreye vereceği zararlar hiçbir zaman konuşulmuyor maalesef. E, ve ÇED raporu almış bir proje var karşımızda, haberi yapılmış. Son olarak bahsetmek istiyorum ki resmi gazetedeki e, ilanlar kısmından da e, bu tarz ufak haberler yakalayabiliriz. Yakalama şansımız olabilir. E, çevreyi içeren herhangi çeşitli ilanlar üzerinden e, herhangi bir e, haber bulma şansımız olabilir. Bu anlamda e, zaten çoğumuzun takip ettiği bir yer resmi gazete ama çevre gazeteciliğinde de zaman zaman kullandığımız, e, çünkü özellikle üniversitelerin e, projelerinde e, yararlandığımız bir e, yer olduğu için resmi gazete. Bu şekilde haber yapma imkanı sağlıyoruz. Ee, özet olarak e, her türlü gazetecilikte belki öncesini ve sonrasını bilmek gerekmiyor ama çevre ve iklim gazeteciliğinde olayın öncesini ve sonrasını bilmenin önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve biz haber merkezi ve yazı işlerinde çalıştığımızda e, muhabir bize haberi getirdiğinde habere güvenmek isteriz, güvenmek zorundayız. Çünkü e, ve haberi didik didik etmek zorundayız. Çünkü dediğim gibi belli bir süreçler var. Süreçlerden geçtikten sonra haberi yayınlayabiliyoruz. Ve haberi yayınladıktan sonra geri dönüş de yok. Daha sonra bize tekzip gelebiliyor. Daha sonra bize davalar açılabiliyor. Davaya muhabir yazı işleri müdürü el ele gidiyorlar. Doğru biliyorum değil mi? Bir de genel yayın yönetmeni varsa o da eklenir yanına. <laughs> Hep beraber gideriz sonra. Ama maalesef bazen haberde herhangi bir hata yapmamamıza rağmen, haberin birebir doğru olmasına rağmen, çok da güzel, çok da faydalı bir haber olmasına rağmen e, ifade vermeye gitmemiz gereken durumlar da olabiliyor ki maalesef az önce siz de <laughs> birazcık sıkıntı yaşadığınızı söylediniz. E, Bunlar gazeteciliğin biraz cilveleri. E, Hemen hemen hepimiz adına açılmış davalar vardır. Hepimizin yaşadığı sıkıntılar vardır. E, Ama e, bir teraziye koyup hangisinin daha ağır bastığını düşünmek lazım. Çünkü burada bahsettiğimiz şey çevrenin, hayvanların ve insanların sağlığı, dünyanın daha yaşanabilir bir yer olması için verdiğimiz bir çaba ve bu çabaya biz gazeteci olarak çevre ve iklim gazeteciliği yaparak da gereken katkıyı sunmaya çalışıyoruz. Çünkü çok klasik olacak belki ama başka da bir dünya yok açıkçası. Teşekkür ederim. Soru varsa alayım.
Ben söz
Buyurun.
Şimdi az önce şey dediniz, hani çevre haberciliğinde hani şirketlerin görüşlerini de almak önemli diye. Hani bu şirketlerin yalan beyanda bulunduğunu bildiğimiz halde onun görüşlerini alıp bunu halka aktarmamız doğru olur mu?
Yani ben şöyle düşünüyorum. Ha, mesela az önceki haber basın, haberi verdikten sonra ufak bir kutu açıp görüşlerine yer verdiniz. Ki genelde konuşmuyorlar, sen de biliyorsun. Çünkü haberin sonunda şey yazıyoruz işte. Bilmem ne bıdı bıdı şirketini cevap verme ve hakkını kullandı. Sonuçta bir taraf olduğu için bence e, söz hakkı doğuyor. Söz hakkı doğduğu için bir
İşte o söz hakkı da kötüye kullanılabilir ve ben bunu sözü vermek istemem açıkçası mesela.
Ya bu konuda tabii ki de iki farklı görüş var ama mesela ben verilmesi taraftarıyım. Sordun mu diye soruyorum ben çünkü buyurun hocam.
Yok estağfurullah. Ee, ya, yanıt meselesi o şirketin verdiği yanıttan da haber çıkarabiliyoruz aslında. Yani bir haberi, haberi yapıyoruz, karşı tarafın e, yanıtını alıyoruz, o yalanlıyor ama o yalanlamasının içinde de çoğu zaman e, haber e, var.
Yani evet, yalanlı.
Haberi yakalayabilmemiz önemli.
Niyetin halis olmadığı da açığa
Amasra'da mesela bir termik santralle ilgili o bölgedeki yapılmak istenen termik santralle ilgili çekime gitmiştim. Çekimi yaptım halkla falan röportaj. Sonra şirket davet etti. Gelin bizimle görüşün zaman diye gittik. Şirketin müdürleri bize böyle briefing verdi. Sonra bir, şimdi anımsamıyorum ama bir soru sordum. Yani oradaki e, köylerin yok olacağına dair falan. Adam dedi ki açık açık ya dedi, bu kadar yatırım yaptık, bir sürü para harcadık yani olacaksa da olacak gibi bir şey söyledi. Yani bu cümle çok önemli aslında. Haber bu.
Siz onu manşette
Tabii yani bütün o yapacağımız, bütün o röportajlardan falan bence o cümle daha önemliydi. Çünkü açık bir itiraf. Evet, buradaki köyleri yok edeceğiz. Bitti. O yüzden hani o anlamda önemli bence.
Hayır, böyle bir durumda tabii sorulabilir ama o sorulan hani tutuklu olacak her cevabı vermemiz bana garip geliyor.
manipüle
Yani bu
Tabii tabii yani
edilebilir diye.
söylediğinizi, evet bu söylediğinizi vermek güzel zaten.
o, o gazetecinin şeyine kalmış. Onu e, yalan söylüyor, açık açık yalan söylüyor.
Evet.
Bir cümleyle de bu konuda şunu dedi, bitti. Yalanlarını sırlamak zorunda değilsin.
Ha, evet, onu kastetmiştim.
Tabii.
Mesela bir örnek bugün. Örneğin dün iki kişi öldü elektrik olayında. Bugün G D Z Elektrik kendisi açıklama yaptı.
Hı, evet.
Yani kusurunu, denetimini açık açık denetlemediği ortaya çıkıyor. Çünkü orada bir cümle var. altı aydır herhangi bir şikayet almadım. Yani şikayet almadan sen denetlemiyor musun?
Şikayet yok ki neyi denetliyor?
Kendi kendisini,
Altı ay boyunca kimse ölmedi.
Ölmedi.
hayır, kendi kendisini ifşa etti aslında. Denetim yapmıyorum şikayet olmadan.
Vatandaş denetleyeceksin. Gideyim bakayım şantiyede.
Bunun gibi olabilir herhalde.
Ya ben bunu size söyledim ben ben
Biz de nasıl şey yaptık? Şikayet öldü mü sadece? Nasıl şikayet
Birazdan şey.
mesela elektrik Durum.
edeceğim? Kaçak var.
<laughs>
Bir de bu gazetecilere açılan davalar konusunda da bir cümle etmek istiyorum.
Vasiyetnameyi yükleme yaparken
Tabii.
Şimdi e, Ümit e, sabahki sunumunda da söyledi. Keza benim de aynı şekilde artık açılan davaların sayısını bir süre sonra ben takip etmemeye, saymamaya başladım. Ama şu var, Ümit de dedi, ben de diyorum, hiçbir davadan tek bir ceza almadım.
Hı.
Ee, bu aslında şunu gösteriyor. Açılan davalar hukuki bir şey yok. Hayır, korkutma, sizi işinizden alıkoyma vesaire.
yıldırma.
O anlamda arkadaşların gözü korkmasın.
Hayır, ben korkutmak amaçlı söylemedim ama evet.
Heh. Yok yok yani ama korkulabilir de çünkü çok dava açılıyor. Gerçekten milyon liralık tazminat davası açıyor vesaire. Ee, şu var, yaptığımız haber doğru olduğu sürece istedikleri kadar dava açsınlar, o dava düşmeye mahkum. Öyle.
Tabii yani bir de e, bunu aslında normalleştirmek açısından da söyledim hocam. Hepimizin vardır böyle olaylar.
Tabii tabii tabii.
O yüzden hani dediğiniz gibi hani korkmamak lazım.
Tabii.
Hani dediğim gibi el ele gidip ifadenizi verirsiniz, dönersiniz.
Tabii, tabii, bir şey olmuyor yani.
Yapacak bir şey yok yani. Bu mesleğimizin birazcık olağanı, normali haline gelmiş vaziyette. Maalesef durumdan ötürü.
Kazım yattı çıktı mesela o dosyalardan <laughs> mesela.
Ben ondan hani öyle söylüyorsun abi, ben ondan ceza aldım. Ee, yani yatmama rağmen bir de ceza aldım.
Öyle.
Ben şey söyleyecektim. Ee, arkadaşımızın sorusu, ben mesela sahada en çok şununla, yani en çok da şununla da çok karşılaşıyorum. Ee, işte bir sorun var, işte çevreyle ilgili vesaire diyelim. Ee, karşısında da işte kamerası e, şeyle bir gazeteci görünce hani olayı biraz kötü niyetle yapmıyor ama o bazen e, tırnak içinde yanında olduğunuz karakterler de sizi manipüle etmeye çalışabiliyor. E, ben bunu şeyden çok ayırmıyorum, o şirketin e, açıklamalarından.
Hı.
Çünkü e, ben çoğu noktada hani karakterlerin söylediği bazı şeyleri mesela işte diyor ki burası bilmem neye de zarar verecek filan. Bakıyorsun halbuki uzman görüşü onun o kadar abartıldığı, yani onun söylediği gibi bir zararı yok mesela. Ama zararlı, ama başka noktada zararı var.
Evet.
Şimdi bu somut bir şey, e, nasıl diyeyim, e, somut gerçekliğe aykırı bir şey.
Çarpıtma yani.
Hani bunu kötü niyetle yapmıyor, şu bu vesaire filan ama ben eğer o somut gerçekliğe aykırı bir şey gördüm onu kullanmıyorum. Nasıl onu kullanmıyorsam bence şirketin eğer açıklaması da e, raporlarla veya uzman görüşleriyle değillenebiliyorsa, olumsuzlanabiliyorsa bence bunun da en azından şerh düşerek e, verilmesi taraftarıyım.
Hı.
Öbür türlü e, zaten e, e, işte Amerika'da bir açıklama, bir araştırma yapılmış. İnsanların e, üçte ikisi e, iklim krizinde insan faaliyetlerinin etkili olmadığını düşünüyor. Zaten çok dezavantajlı bir yerden başlıyorsun. Bir de üzerine hani sırf söz hakkı, söz hakkı tanınmalı ama şerh düşerek bence. Hani iddia edildi ama e, konuştuğumuz uzmanlar şu şu, bunun böyle olmadığını veya raporlar aksini gösteriyor diye bir şekilde bence onun eğer e, uzman görüşü veya belgeyle desteklenebiliyorsa e, öyle olmadı. Bence bu da verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, ama zaten şimdi mesela onu demek istedim. Biz çevre ve insan tarafından baktığımız için habere, biz zaten tüm doneleri verip hani orada o ufak bir kutu açıp hani konuşmadık dememek için birazcık hani gibi düşünüyorum, bilmiyorum ama almak zorunluluğumuz var mı? Hayır, öyle bir zorunluluğumuz da yok aslına bakarsanız. Bu yanlış bilgilendirme ile ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Ee, sosyal medya. Yani hem çok güzel hem çok kötü. Ee, dediğiniz gibi uzman olmayan herkes bir şey söylüyor. Sonra o milyonlarca paylaşılıyor ve insanlara çok fazla kirli bilgi yayılıyor. Bizim mesleğimiz açısından aslında çevre iklim gazeteciliği açısından da sosyal medya çok güzel kullanılabilir. Yani her yere ulaşamazsınız çünkü böyle bir şey mümkün değil. Oradan bir video çeken adamın üzerinden gidip hop diye haber yapabilirsiniz ama aynı zamanda maalesef çok kötü sonuçlar doğurup çok fazla kirli bilginin dolaşmasına da sebep oluyor. Ve maalesef buna düşen gazeteci arkadaşlarımız olup bunu haberleştirip resimleştiriyorlar da. Bunun önüne nasıl geçebiliriz bilmiyorum. Hani bu başka bir toplantının konusu belki de. Ama sosyal medyanın verdiği bilgi kirliliği de bence gazeteciliği çok gölgeliyor son zamanlarda. O konuda da ne yapılır bilemiyorum.
Ve berbat Türkçeleri. Hiçbir şey anlamıyorum bazen yazdıklarında.
<laughs> Evet.
İnanılmaz kötü.
Bir şey daha sorabilir miyim? Ee, ben de sahada olan biri olarak bazen editoryal süreçte hani benim yaklaşım, e, yaklaştığım noktanın e, dışında başka bir noktanın daha ön plana çıkarıldığını görüyorum vesaire.
Evet.
Bu noktada editoryal bağımsızlık sahadaki muhabire karşı da bir editoryal bağımsızlığı e, beraberinde getiriyor mu? Yoksa orada dediğiniz gibi bir hani e,
Yani az önce söylediğim gibi bazen e, haber merkezindekinden haberi daha güzel yapabilirken bazen haber merkezindekinden muhabirden çok daha kötü bir haber çalışması yapabiliyorlar. Ama bu dediğim gibi ekip çalışması ve tamamen editörünüzle sizin aranızda olan ilişkiyle bağlantılı birazcık. Birbirinize olan güven ilişkisi ve birbirinizin deneyimlerine e, güvenmenizle alakalı bir şey. Şimdi yani editörünüzü siz aynı görüşte değilseniz ve aynı taraftan bakmıyorsanız habere maalesef haber değişebiliyor. Ee, ama e, mesleğe yeni başlayan biri için de iyi bir editör her zaman onun için bir kazançtır. Çünkü göremediği çok önemli bir şeyi de görebilir ve onu manşete çekebilir. Ufacık bir haberden çok güzel bir haber de yaratılabilir. Ee, ama dediğim gibi kötü bir editör de çok güzel bir haberi maalesef bir köşede ufacık görebilir. Ee, bununla ilgili biraz daha senkronizasyonla alakalı bir durum olduğunu düşünüyorum ben. Geleneksel gazetecilikte hiç olmazsa. Bu şekilde. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.